Yeni bir videodan hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İdil. Bugünkü videomuz bir plan, bir zaman yönetme videosudur. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, başlıyoruz. Bugün ayın biri, Mart ayına girdik. Yeni ayımızı nasıl değerlendirebiliriz, günlerimizi nasıl verimli geçirebiliriz? Bunları konuşacağız. Bu videoyu ayın kaçında izlediğiniz hiç önemli değil. Geriye kalan bir haftanız bile olsa, üç gününüz bile olsa önemli olan bu kalan günlerimizi nasıl kullanabiliriz, nasıl verimli kullanabiliriz, zamanımızı nasıl ayarlayabiliriz? Önemli olan bu. Nasıl yapıyorum hemen anlatayım. İlk önce bir defter edindim kendime. Bu süreçte defter edinmek çok önemli. Not almak çok önemli. İlk önce dediğim gibi bir defter edindim. Peki nasıl yapıyoruz? İlk önce o ay için kendime küçük küçük hedefler koyuyorum. Mesela dil öğrenmek olabilir sizler için. Bir el işi kursu olabilir, spora başlamak olabilir, yogaya başlamak olabilir. Ne olursa ilk önce küçük bir hedef koyuyorum kendime. En başa onu yazıyorum. Daha sonra onun altında hali hazırda bütün ay boyunca yaptığım rutinimi yazıyorum. Yani sizler için spora başlamak yeni bir şey olabilir ama ben daha önceki aylarda başladığım için, her ay düzenli yaptığım için bu benim rutinim ve onun altına bunu yazıyorum. Aylık küçük hedeflerimizi belirledikten sonra haftalık plan oluşturuyoruz. Bir haftamızı planlıyoruz. Spora hangi günler gideceğiz? Kitabı hangi gün okuyacağız? Arkadaşlarımızla hangi gün buluşacağımıza dair bir haftalık bir plan oluşturuyoruz. Bu bir haftalık planı oluştururken diyelim ki spora başlayacağımızı varsayalım. Spora her gün gideceksek bunu her güne yerleştireceğiz ama eğer belirli günlerde gidiyorsak bunları o günlere yerleştiriyoruz. El işi kursuna gidiyorsak bu kurslar belirli günlerde oluyor. Onları o günlere yerleştiriyoruz. Kalan hedeflerimizi ve gün içinde yapacaklarımızı, yani o hafta içinde yapacaklarımızı günlere bölüp haftalık bir programımızı oluşturuyoruz. Bir haftamızı oluşturduktan sonra, bir haftamızı planladıktan sonra bunu günlük plana döküyorum. O gün neler yapacağım? Sabah kalktım, akşama kadar yapacağım en, e, bütün işleri en, en ince detayına kadar yazıyorum. Örneğin dışarıya çıkıp bir yere bir şey soracaksam bile bunu yazıyorum. E, çamaşır yıkamam gerekiyorsa onu yazıyorum. E, evde bir köpeğiniz vardır mesela, bunu her gün dolaştırıyorsunuzdur. Bunu da mutlaka yazın, her zaman yaptığınız bir rutin olmasına rağmen. Bir mağazayı mı mesela dolaşmak istiyorum o gün, onu bile böyle en ince detayına kadar bütün günümü planlıyorum. Günlük planımda o günkü yaptığım işleri bitirdikten sonra kenarlarına mutlaka tik koyuyorum ki gün sonunda akşam otururken planımı gözden geçirdiğimde hangi işleri yapamadığımı görebiliyorum. Ve bunu neden yapamadığımı da düşünüyorum bu esnada. Ben bu işi neden yapamadım? Zamanım mı yetmedi? E, doğru yere mi, doğru güne mi koyamamışım? Fazla zaman mı vermişim, az zaman mı vermişim? Bunu değerlendirip bu yapamadığım işleri bir sonraki haftada daha uygun bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum.
Bu günü değerlendirmek, daha sonrasında haftayı değerlendirmek bana ay sonunda güzel veriler veriyor ki bu da başka bir videomuzun konusu olacak. Bir ayı e, olumlu bir şekilde, verimli bir şekilde değerlendirmek aslında bu kadar kolay. Bunu daha sık yaptığımızda ve bir rutin oluşturduğumuzda gerçekten işe yaradığını göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve eğer sevdiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.